Ekonomideki durumumuz içler acısı. Türkiye ekonomisi adeta freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağıya hızla ilerliyor. İşin kötüsü şoför koltuğunda da kimse oturmuyor. Bir haftada varlıklarımızın yarısını kaybettik. Millet olarak, ülke olarak %50 fakirleştik. Ne dövizdeki artışa, ne fiyatlardaki artışa yetişemiyoruz. Merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın yıllar öncesinden duyurduğu zifiri karanlık günlerin tam da ortasındayız. Bugüne kadar görmediğimiz ekmek kuyruklarına şahit olmaktan gerçekten utanıyoruz. Toplum 3 kuruş ucuz ekmek alabilmek için yüzlerce metre kuyruğa giriyor. Kelimenin tam anlamıyla milleti kuru ekmeğe muhtaç hale getirdiler. Normal şartlar altında böyle bir kriz yaşayan ülkede Cumhurbaşkanı ekrana çıktığında toplum rahatlar. Çünkü devleti yöneten iradeyi karşısında gören halk yapılacak açıklamalarla ortamın ve krizin sakinleşeceğini düşünür. Bizde öyle mi? Sayın Cumhurbaşkanımız ekranlara çıktığında tüm toplum inanılmaz geriliyor, endişeleniyor artık. Çünkü her konuşmasında döviz biraz daha fırlıyor, ekonomik dengeler alt üst oluyor. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na gayet samimi bir çağrıda bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, ekonomiyle ilgili lütfen konuşmayın. Emin olun konuşmadığınızda işler düzelmeyecek ama en azından daha kötü olmayacak. Bu söylemimiz asla bir siyasi söylem değildir. Şu anda Cumhurbaşkanı'nın mikrofon başına geçmesinden en çok rahatsız olanlar 20 yıldır her şart ve koşulda AK Parti'ye oy vermiş ama bugün açlığın pençesine düşürülmüş kitlelerdir. Ekonomik kurtuluş savaşı veriyoruz. Güzel günler yakında gelecek söylemi inandırıcılığını çoktan kaybetti. Toplum bu söylemlere inanmıyor artık. Çok şükür kötü günleri geride bıraktık ama şimdi sırada daha kötü günler var. Ekonomi Bakanımız nerede peki? Ülke ekonomik krizin ortasında nefes alamazken Sayın Bakan sırra kadem bastı. Kendisi ortalarda yok, yardımcıları konuşuyor. Cumhurbaşkanı son günlerde diline faiz haram, stokçuluk haram söylemini dolamış durumda. Bunları inkar eden mi var? 20 yıllık iktidarında bunları hatırlamayıp 14 asırlık gerçekleri yeni öğrenmiş gibi konuşmasını hayretle izliyoruz. Sayın Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın ifadesiyle hodri meydan. Madem faiz haram diyorsunuz, vatandaşa faizsiz kredi verin. Tutan mı var? Stokçuluk haram diyorsunuz. 20 yıldır ülkeyi biz mi yönetiyoruz? Ülkeyi bu hale biz mi getirdik? Artık yolun sonuna geldiniz. Lütfen ülkemizin değerlerini daha fazla yok etmeden millete gidin ve işi ehline teslim edin. Şu ortamda iktidarıyla muhalefetiyle bu gidişe dur diyecek tek parti Bağımsız Türkiye Partisi, tek lider Hüseyin Baş'tır.
Haydar hocamızın tüm dünyaya kabul ettirdiği milli ekonomi modeli bizi bu çıkmazdan kurtaracak tek çaredir. Artık ülkeyi çözümü olan, derdi olan, enerjisi olan biz gençler yönetmek istiyoruz. Rahat olun. Sizlere saygıda kusur etmeyeceğiz. Sizleri sizden daha çok düşüneceğiz. Artık sizler torunlarınızla yaşayacağınız günleri düşünün. Gençlere güvenin, gençler halleder. Gölge etmeyin, başka ihsan istemez.